Tobişkolarım, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane video gördüm. Yani zaten bir tane takipçim söylemişti. Dedi ki e, diğer hafta sonu e, Bruce geri dönüyor falan. Bu bu öğe e, markette falan diye <clears throat> bir şey söyledi. Ve ben de e, <clears throat> merak ettim dedim. YouTube'da aratayım, gerçekten böyle bir şey var mı? <clears throat> Yani sizde mesela Tobias'ınız var. Benim de Tobias'ım var. Hemen çıkartayım. Mesela sizin Tobias'ınız var ee, ve Bruce almak istiyorsunuz. Bruce almayın. Çünkü Bruce ki şey yani Bruce peti geri dönüyor olabilir. Yani kreatör paketi geri dönecek olabilir. Hemen videoda gördüğüm yere gidelim. Ben de onun, onun gibi gideyim. Ay yok. Çok ses çıkartıyor. <clears throat> Bence de gelebilir. Bakın hatta orada görebiliyorsunuzdur o yeşil ekranı. <clears throat> E, hatta Bruce'da da şey var. Hemen göstereyim. Durun oraya gideyim ilk önce. Bakın S işareti. Ben de bir kere bile Bruce olmuştu. O yüzden <clears throat> size gösterebilirim. Dur şuradan bulayım. Hı. Bakın S işareti var. Hemen de şey Tobias e, yanında. Yani arkadaşlar Tobias alacak şey Bruce alacaksanız almayın. Ee, yani Boto, Pams gibi şeyler alın. Bakın. Yani yeşil ekran yani. Hatta fotoğraf da çekeyim. Neyse videodan sonra çekinirim. Yani böyle almayın derim. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar yani Bruce petini almayın. Bruce geri dönüyor. Aa, bakın burada şey var. Elmas, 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 elmas. Hadi elmas, elmas. Ah be. Neyse. Yani bu teoriyi de size söylemek istedim. Ee, yani böyle bir şey oyuna yirmi, yirmi bir liraya falan gelirse ben bunu alırım yani. Ya da böyle on lira gibi bir şey gelirse, tabi gelmez, elli altı liraya falan gelir bu. Bakın arkadaşlar, bu yani burası oyuna gelirse, yani e, kreatör paketi oyuna gelirse bu takımı elli altı liraya satmazlarsa, yani satarlarsa yani ben. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tobişkalarım. Hoşçakalın.